Merhaba dostlarımız. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene park gezilerimize devam ediyoruz. Burası ESKİHİSAR PARKI. Geldik, burada bir şeyler yiyelim dedik. Gargamelimizi de aramıza aldık. Bir açılış yapalım, ondan sonra size buraları gezdirelim dedik. Evet canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve aşağıda gördüğünüz like butonuna basarak bize yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Bugün ESKİHİSAR Parkı'na geldik. Buraları çekelim, gösterelim size. Burası çünkü çok güzel şeyler var. Tabii biz yine Yusuf'la bir şeyler aldık, yedik içtik derken
Zaman geçiyor.
zamanımız geçti. Hiç zaman kaybetmeden sizlere buraları gösterelim. Değil mi Yusuf?
Evet.
Gargamel'e ne söylemek istersin?
Dede.
Dede! <laughs>
Bugün hangi yılda öldün? Allah rahmet.
Dedeciğim nasılsın dedeciğim?
Bekle dede.
<laughs>
Bekle dede. Arkadaşlar bunu dedeye e, taç koyacağım. Bekle şimdi. Eh.
Alkış. Futbolu gibi alkış. Onu kaybetmedi, köpekler saldırmasın.
Tamam.
Evet dostlarım.
Ama kozalak da çok büyük.
Videomuza videomuza başlayalım dostlarım, değil mi?
Çok.
Haydi başlayalım.
Evet canlarım. Burası ESKİHİSAR Parkı. Burada çok güzel böyle e, heykeller var. Çok güzel değil mi Yusuf?
Evet.
Fikrini alayım buradaki heykellerden. Sonra heykellerimizi tanıtmaya başlayacağız.
Heykeller çok gerçekçi. Özellikle de grafiksel olarak mükemmel.
<laughs> Evet, bu ne heykeli Yusuf mesela?
Ben, ben nereye? Ben şirinleri izlemediğim için ben bilmiyorum.
Arkadaşlarım bilenler varsa bu heykellerin ne olduğunu söylesin. Mesela bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şu herhalde ispikçi gibi bir şey olması lazımdı herhalde. Şu tembel.
Şu postacı.
Hayır.
Ha.
Bu tembel şirin. Bu tembel şirin. Bu çalışkan şirin herhalde.
Ha.
Ya çok güzel ya.
Dünya buna çalışıyor vallahi.
<laughs> Evet, Yusuf'la aynı karelerde. <laughs>
Benim ikinci halim.
Evet, Yusuf gel bakalım. Asıl şimdi şirinemize başlayalım.
Fatma bir de ben ne buldum.
Şirinlerimizin hepsi burada. Evet. Bu kül kedisi miydi? Pamuk Prenses miydi? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Evet dostlarım. <laughs> Ben gene hikaye olsun. Hepsini yedim ya, görüyor musun? Ne kadar güzel arkadaşlarım. Ve Şirinlerin evi.
Selamünaleyküm.
<laughs> Şirinlerin evini gösteriyorum size.
<laughs> Kantin kasası.
Gerçekten arkadaşlar çok güzel.
Fatma, kantin kasası.
Evet Yusuf, nasıl ev, güzel mi?
Bir artı bir öğrenci evi.
<laughs> Evet dostlarım. Ya şuna bakar mısınız ya? Ben seni vallahi ağzını burnunu yerim. Şuna bakın dostlarım.
Kafa, kafamı
Ee, her yere girersen tabii vurarsın değil mi dostlarım?
ama girdim.
Evet. Ya çok tatlı bunlar.
Fatma benim
Şöyle. Şu da. Oo, şaşırdı. Oo, bu da şaşırmış. Bu biraz. Oo, bu doymuş, neşeli.
neşeli.
Ya ben seni yerim ya. Bu sinirli ellam. <laughs> Ve de bu. Ya arkadaşlar görüyorsunuz gerçekten çok güzel. Keşke burada olsanız da siz de görseniz diyorum. Ve park gezimize devam ediyoruz.
Burada bir tırtıl var. Kocaman bir tırtıl. Hemen bunun yanında böyle güzel bir heykel. Bu çöp kutusu dostlar. Görüyor musunuz? İçinde çöp kutusu bu. Böyle bir çöp kutusu yapmışlar.
Bakayım.
Ondan sonra burada çok güzel bir möcük var. Mö mö. <laughs> Otur bakayım bir üstüne.
Canım benim.
<laughs> Dur ben de oturacağım bizi bekle.
Kardeşim.
Geliyorum. <laughs> Hadi. De de de.
Abdurrezzak.
De de dül dül de de dül dül. Sen düldülsün ben bülbül. Sen düldül oluyorsun.
Ya ben.
<laughs>
Ben niye düldülüm?
Evet dostlarımız. Park gezimiz devam ediyor. <laughs> Evet.
Möcük.
Nasıl?
Möcük çok güzel bence.
Bence de çok güzel.
Möcük benim kankam.
Evet.
Möcük motora benziyor.
Bir çöp kutusu daha dostlarım. Ondan sonra kocaman bir park ve de ve de dinozorlar.
Fatma su için yapmışlar bunu.
Gördünüz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.
Evet dostlar. <laughs>
Beni havada tutsana bir.
Biz tatlırevaliye biniyoruz. Nasıl? Havada durmak.
Çok güzel. Çok konforlu. Çok konforlu.
Al sana konfor. <laughs>
Dur dur dur. Dur. Ya bir dur. Yere indir beni. Lütfen.
İndiriyor mu?
İndir. <laughs> ya, ya lütfen.
<laughs> Niye?
Dur kaldırma kaldırma.
<laughs>
Oh, bacağımı vurdum senin yüzünden. Hadi kaldır.
Evet dostlar. İnsan diyorum yani bazen böyle çocuklar gibi gidin parkta eğlenin, coşun. Size iyi gelen şeyleri yapın diyorum ya. İşte bence kastettiğim bu. <laughs>
<laughs> Sakın Fatma Tahterevalli'ye binmeyin. İçiniz ötler. <laughs> Fatma sert yapma şunu. Oy.
Hadi başka bir şey de binelim.
Arkam baksana tam bize bakıyor.
İşte. <laughs> Arılar bize bakıyor dostlar.
Dur.
Dur, dur ben ineceğim bir.
Tamam iyi.
Ay. Ay. Çok yoruldum.
Evet.
Of. Ve de o kadar çok yemek yemişiz ki.
Ama ben yorulmadım. Ama ben yorulmadım.
Anlatamam.
Ama ben yorulmadım.
Değil mi Yusuf?
Evet ama ben yorulmadım.
<laughs> Nasıl Yusuf, eğleniyor musun videodan?
Çok eğleniyorum. Video çekince e, hem
Ay. Şuraya oturacağım dostlarım. Şöyle oturayım. İnekle, inek möcürümüzde.
Fatma dur bir çekil ben.
Gel yanıma.
Ben ne yapacağım bekle be.
<laughs>
Sen otur.
<laughs> Evet Yusuf, gel bugünün değerlendirmesini yapacağız.
Bugüne e, yüz üzerinden yüz veriyorum.
<laughs> Değil mi? Bence de. <laughs> Çok.
Ya zaten kalkacağım mı?
<laughs>
Ben bu yine bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Sağacağım.
Hayır, dön şuraya.
<laughs> Hadi çekil kalk bir.
<laughs>
Kalkacağım.
Evet dostlarım. Şimdik. Ah, tertemiz hava. Çok güzel bir hava. Yani ormanlıklar içerisinde. Hani her zaman dediğim gibi gidin kendinize iyi gelecek şeyleri yapın diyoruz. Yani böyle tahterevalliye binmek işte salıncağa binmektir, kaydırağa binmektir, çocukluktur. İçimizdeki çocuğu dışarıya vurur. O yüzden içimizdeki çocuğu bazen neşelendirelim. Hep hüzün, hep hüzün, hep hüzün. Bu çocuğumuzu hüzüne boğarsak hiç iyi olmaz. O yüzden lütfen çocuğumuzu hüzüne boğmayalım. Değil mi Yusuf Bey?
Evet.
Değil mi koçum?
Evet. Kalkacağım mı? İneğe sarılacağım.
Hadi kaçım.
İneğe sarılacağım.
Sarıl bakayım.
İneğim benim.
<laughs> Bir kurtçukla ineğin birleşmesi. <laughs> Evet. Haydi biraz daha gezelim.
Evet.